Evet, selamun aleyküm. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bizim yöremizde olan bir kış tatlısı yapacağız. Çok kolay. Yani bir nevi lohusa olan kadınlar için yapıyoruz. Yani genelde onlar için çok iyi oluyor. Tabi isteden herkes yapabilir. Mesela böyle bir bardak pekmezle su karışık böyle. Böyle iki bardak bırakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet. Evet, yaklaşık 2,5 bardak su koyuyoruz. Böyle bir bardak da pekmezimiz vardı, bıraktık. Böyle. Böyle 3 ölçek su. Bardağımız büyük yani öyle. Evet. Şimdi de şu kadar un koyuyoruz. Karıştırıyoruz ama. Karıştırarak topak olmaması için. Öncelikle az bir şey tuz bırakayım. Şu kadar da tuz. Az. Böyle az. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Azar azar bırakıyoruz, karıştırıyoruz topak olmaması için. Böyle. Böyle. Böyle bir ölçek un yeterlidir. Yaklaşık 200-250 milimlik bir bardak. Evet. Evet, topak olmaması için öncelikle karıştırıyoruz. Evet.
Pekmezsiz olanları da hani olan da yapıyorlar. O pek güzel olmuyor. Hani onun bir faydası yok. Mesela lohusa kadınlar için çok faydalıdır yani. Ocağımızı açıyoruz. Evet. Tereyağı olanlar tereyağı bırakabilir. Zeytinyağı da sonradan servis yaptıktan sonra dökebilirsiniz. Fark etmez yani. Tereyağı sevenler tereyağı, zeytinyağı sevenler zeytinyağı. Evet. Evet. Yoğurumuzu iyice şey yapıyoruz. Açıyoruz. Evet. Böyle. Pekmezi olmayan şekerle de yapabilir. Böyle 3 bardak su mesela. Yarım bardak şeker. Böyle eritip unlarını ekleyebilirler. O zaman şekerli olanı oluyor yani. Pekmezi olmayan öyle de yapabilir. Bir gün de onu deneyeceğim. Ben çocukluğumda mesela anneannelerimiz, babaannelerimizin yaptığı şeydir. Eski kültürde gelen bir tatlı mesela bu. Şimdi pudingler var, bilmiyorum neler var. İçinde ne olduğunu bilmediğimiz şeyler. Ama bu un, pekmez, su. Bir de en son işte yağımızı ekliyoruz. Evet. Kolay bir tatlı yani. Isındıkça katılaşacaktır. Çünkü un koyduk ya. Evet. Kaynamaya başladıktan sonra kısıyoruz ocağımızın altını. Dibini tutmaması için.
Evet. Bakın kaynamaya başladı. İsteyen fazla da pekmez koyabilir yani. Pekmezi ne kadar hani biraz fazla oldu mu o kadar güzel oluyor. Evet. Böyle sürekli karıştırıyoruz. Karıştırdıkça güzel oluyor. Topak olmuyor. Evet. İstiyorsanız bir vanilya da bırakabilirsiniz. Tadı biraz daha güzel olması için. Evet. Evet, ben de bir vanilya bırakayım. Evet. Şöyle bir vanilyamızı da bırakıyoruz. Evet. Vanilyamızı da döktük. Nasıl? Bakın. Tam ölçülü oldu. Güzel oldu yani. Evet. Bence çok faydalı. Özellikle lohusa olan kadınlarımız için. Bunu yani her gün de yiyebilirler. Hiçbir zararı yok. Benim bildiğim eskiden mesela bu zaten doğum yapan kadınlarımız için özel olarak yapılıyor. Tabii yaşlılar da çok, yaşlıların da çok sevdiği bir şeydir, tatlıdır. Hem tatlıdır hem yemek olarak da yapıp yiyorlar yani. Hani yemek yerine geçiyor. Bizim köy insanlarımız. Biz de seviyoruz, şehirdeyiz, biz de yapıyoruz. Evet.
Evet. Yaklaşık 15 dakikada oldu yani hemen. Çok pratik bir tatlıdır. Evet, kamera önünde sallanıyor. Evet. Evet, böyle oldu. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Servis yapıyoruz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle servis tabağımıza aldık. Böyle mesela böyle tereyağı sevenler tereyağı bırakırlar. Bırakabilirler. Şöyle ortasına. Evet. Mesela ben zeytinyağı döküyorum şu anda. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet. Bakın. Çok güzel oldu. Şöyle. Ama çok sıcak, ağzınızı yakmayın sakın. Böyle. Çok güzel. Evet. Evet, bugün aside yaptık. Pekmezli aside. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz bu yemeğe. Evet, yapan herkese afiyet olsun. Bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.